Mutlu günler sevgili izleyicilerimiz. İyi bir hafta sonu diliyoruz. Akvim TV stüdyolarından 18 Temmuz 2020 Cumartesi sevgili izleyiciler bugün. Türkiye gündeminde yaşanan gelişmeler ve Kastamonu gündeminde yaşanan gelişmeleri her zaman olduğu gibi gazetelerin başlıklarına yansıyan şekliyle sizlere aktarmaya çalışıyoruz. İlk gazetemiz Akşam Gazetesi. Akşam Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında kanseri yenen hücre keşfedildi. Hacettepe'den müthiş buluş. Hacettepe Üniversitesi'nden bilim insanları kanser hastalarının kanında hastalıkla savaşma potansiyeli bulunan yeni bir uyuyan hücre grubu keşfetti deniliyor. Bu öfkeyle olmaz Emre denilmiş. Emre'nin Fenerbahçe'de sportif direktör yapılmasını memnuniyetle karşıladım ama başlığıyla bir haber paylaşılmış. Akşam Gazetesi'nin ana manşetten paylaştığı haber, Türk İHA'ları Azerbaycan'ın emrindedir. Ayağını denk al uyarılarına rağmen saldırgan tutumu sürdüren Ermenistan'a net bir mesajla Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'den geldi. Nahçıvan Cumhuriyeti Ordu Komutanı Mustafayev ve Azerbaycan Savunma Bakanı Yardımcısı Tahirov'un misafirinden İsmail Demir, iki ülkenin tek yumruk olduğunu dünyaya göstermemiz gereken bir dönemden geçiyoruz ifadelerine yer veriliyor. Çeşitli anketler var. Bu anketlere de destek olmanızı bekliyoruz buradaki sıkıntıların sona ermesi için. Bu arada Kastamonu'da uzun yıllar gazetecilik yapan ve gazeteci yazar olan İzzet Sarı'nın da köşe yazıları Azerbaycan medyasında büyük yer buluyor. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Gençlik hayalimiz gerçekleşti. Başkan Erdoğan, Ayasofya'nın cami olmasının gençlik yıllarının en büyük hayali olduğunu söyledi. Bu zincir sökülüp atılmıştır. Gençlik yıllarımızın hayalini gerçekliğe dönüştürdüğümüz için mutluyuz. Kimse bu siyasi bir retorik gibi basit yaklaşımlar içine girmesin. Tepkiler bizi bağlamaz. İç egemenlik meselemizle alakalı kimsenin müdahalede bulunması söz konusu olamaz. Bu bizim tarihe bir borcumuz ve ifa edildi ifadelerine yer veriyor. Evet, Kurban Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı olup olmayacağı konusunda da Cumhurbaşkanı Erdoğan herhangi bir kısıtlama şu an gündemimizde yok ifadelerine yer verdi. İnşallah çok kısa bir sürede bu virüs olayından zaten kurtulmuş olacağız inşallah. Sadece sosyal mesafeye, hijyene dikkat etmek lazım. Bunları biraz daha belki sene sonuna kadar devam edecek bu ve belki de artık tamamen gündemimizden çıkacak. YPG kampından MİT kurtardı. Moldovalı Natalya Barkal ve 4 çocuğu MİT operasyonuyla özgürlüğüne kavuştu deniliyor. Yine Türkiye'nin otomobilinde tarihi gün, Türkiye'nin otomobilini üretecek fabrikanın temeli bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılacağı törenle Bursa Gemlik'te atılacak temele ben de varım diyen 300 bin kişinin de adı gömülecek sevgili izleyiciler. Gerçekten saat 17.30'da büyük bir etkinlik düzenlenecek temel atma töreniyle ilgili. Atlı Terapi Merkezi vardı Daday'da. Önümüzdeki Cuma günü inşallah açılışı gerçekleşecek. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım.
Evet, oranın temel atma töreni yapılacak. Bunu söyleyelim. İnşallah orası da güzel bir merkez olarak kayıtlara geçecek. Kastamonu turizmine katkı sağlayacak. İşte koronanın risk metresi yüksek risk, orta risk, orta düşük risk deniliyor. Spor salonu, bara gitmek, statlar, açık büfe, yemek, sinema salonları, Luna Park, büyük konserlere katılmak yüksek risk olduğu söylenmiş Osman Müftüoğlu tarafından. Hürriyet Gazetesi'nin ana manşetten paylaştığı haber, çakma mallar uçtu. İstanbul'da polisin ele geçirdiği lüks markaların taklitleri 7 Emin deposuna konulmuştu. Ancak binlerce çakma ürün kelime anlamı güvenilir el olan 7 Emin deposundan kayboldu deniliyor. Evet, bayramda kısıtlama biraz zor denilmiş. Skandal teklif tepki çekti. Eski AK Parti milletvekilleri Mehmet Metiner'le Metin Külünk, Ahmet Yaramış'ın görevinden alınmasını istedi. İYİ Partililer bu sözlerin FETÖ ile mücadele edilmediğini gösterdiğini öne sürdü. Yaramış ise şu açıklamayı yaptı. Yanlış anlaşılmaya sebep olan ifadelerim için derin üzüntümü beyan ederim demiş. Milliyet gazetesine bakıyoruz. Anne babalar aman dikkat, çocuğunuz gangster olmasın, oyun değil bariz tuzak. Salgın döneminde evde kalıp vaktini video oyunlarla geçiren çocuklar şiddet içeren bazı oyunlarla resmen suç işlemeye itiliyor. Tüm dünyada çocuklarda ve gençlerde intiharlara neden olan Mavi Balina, Momo, Mavi Bebek gibi oyunların yanı sıra çeşitli talimatlarla şiddete sevk eden binlerce oyun bulunuyor. Bunlardan biri de Real Gangster Crime, yaş sınırlamasına rağmen silahla öldürme, uyuşturucu, adam kaçırma, hırsızlık gibi görevlerin yaptırıldığı bu oyun Türkiye'de de çok yaygın bulunuyor. 9 yaşındaki oğlunun bu oyunu oynadığını fark eden baba Ömer Ülkü, oğlunun oyunda verilen talimatlarla araba çalıp insan öldürmeye yönlendirilmesine isyan etti. Uzmanlar ise bu tip oyunlara karşı aileleri uyardı. Gerçek hayatta da oyunlardaki karakterlerin yapabileceklerini düşünerek kendilerine zarar verebilirler. Bu bir davranış kalıbı haline gelebilir uyarısında bulunuyor sevgili izleyiciler. Elektronik haciz geliyor denilmiş. Yetkisiz servise son. Yine bir başka haber. Bu sevdalara yürek, bu vedalara yürek dayanmaz denilmiş. Van'da insan keşif uçağının önceki gün Artos Dağı'na çarparak düşmesi sonucunda 7 emniyet mensubuyla Siirt'in Pervari ilçesinde çatışmada şehit olan Özel Harekat Polisi Anıl Kemal Kurtul dün memleketlerinde düzenlenen törenlerle sonsuzluğa uğurlandı. Kimi şehidi son yolculuğuna eşi, çocuğu, kimi anne babası, kiminin de kardeşleri ve yakınları uğurladı ama hepsinin yüreklerinde acı ortaktı sevgili izleyiciler. Evet, infaza itiraz AYM'den döndü deniliyor. Yine Ayasofya gençlik hayalimdi demiş Cumhurbaşkanı Erdoğan. Korkusuz gazetesine bakıyoruz. Yoksul işçiler açlığa mahkum edilecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyondan geçen düzenleme kabul edilirse 1177 liraya mahkum edilen işçileri kara günler bekliyor. CHP'li Ağbaba günde 39 lirayla nasıl geçinilir diye sordu.
Sen misin hakkını aramak isteyen, memleketi bitirdiniz diyen köylünün tarlasını ezdiler. Konya Ilgın'da kömür madenine karşı direnen köylülerin tarlasına jandarma eşliğinde iş makineleri girdi, talan etti deniliyor. Kadından kadına uçan tekme denilmiş yine bir başka haber. Evet, dere yatağına otogar. Artvin ve Rize'nin acısı hala yüreğimizdeyken Trabzon Belediyesi'nin kararı pes dedirtti denilmiş. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu dere yatağına otogar yaptırmasıyla gündemde. Sözcü gazetesi ile devam edelim. Hain FETÖ işte böyle çalışıyor. Türk Tarih Kurumu Başkanı darbeci FETÖ'cülere sahip çıktı. Türk Tarih Kurumu Başkanı Profesör Ahmet Yaramış 15 Temmuz'un yıl dönümünde yaptığı konuşmada pişman olmuş darbecileri kazanmalıyız dedi. Tepki yağdı deniliyor. Doğruyu söyledi. Lince kalkışlar, bir FETÖ gitti bin FETÖ geliyor diyen ilahiyatçıyı FETÖ'cü ilan ettiler denilmiş. Evet, mecliste bir ilk yaşandı, hukuk bile şaştı. AKP'li vekil askerdeyken meclis komisyonuna seçildi deniliyor. Sabah gazetesine bakalım. Emekliye ödemeler başladı denilmiş. HDP'de kadına şiddetten sonra tecavüz skandalı, HDP'de ikinci utanç dosyası, Işık'ın eşini dövmesinin ardından Mardin Milletvekili Çelik'in de bir kadına cinsel istismarda bulunduğu ortaya çıktı. Ayasofya ile tarihi borcumuzu ödedik ifadelerine yer veriliyor. Nefes kesen operasyon denilmiş. Kastamonu'ya dönelim. Bakalım Kastamonu'da hangi haberler var? Doğru Söz Gazetesi ilk gazetemiz. Azdavay Belediye Başkanı Osman Nuri Civelek hakkında soruşturma başlamıştı. Bugün olsa yine yaparım demiş Osman Nuri Civelek. Kastamonu'daki liselerin kontenjanları açıklandı deniliyor. İç sayfalarda yer alıyor haberin detayları. Kastamonu kamuoyu ilk defa birleşti. Türk Hava Yolları 1 Eylül'de başlatacağı seferleri 21 Temmuz'a çekti. Konuyla ilgili AK Parti İl Başkanı Doğan Ünlü ve AK Parti Milletvekili Metin Çelik açıklamalarda bulundu dün sosyal medyadan. Tabii ki 21 Temmuz'a çekilmesi gecikmiş olan bir karar. Yani 1 Temmuz'da niye başlamadı diye düşünüyoruz. Hatta 1 Haziran'da neden başlamadı? Bu konuyu bir an evvel çözüme kavuşturmakta da biraz gecikildi. İnşallah 21 Temmuz'da Salı günü itibariyle tekrar başlayacak hava yolculuğu haftada 3 gün itibariyle. Tabii bunun her güne çalışması yapılmalı. Bir de İstanbul'la ilgili geliş gidiş saatleriyle ilgili bir düzenleme yapılmalı. Yani Türk Hava Yolları'nın bu konudaki çalışmasını kim yürütüyor? İnanın ben bilmiyorum ama bu konuda bir çalışma yapılmasında yarar var. Bugün eğer İstanbul'a uçakla seyahat edecek olan buradaki iş adamlarımız ya da tüccarlarımız, işte oradan alışveriş yapacak olan vatandaşlarımız sabahleyin saat 6'da veya 7'de uçuş yapılırsa bir saatte oraya varırlar, 8'de. Akşama kadar işlerini görürler. Akşam saat 9, 10 neyse, yani hangi saat daha uygunsa 11 olabilir bu. 11-12 arası. Gece uçak burada kalır, sabah tekrar devam eder. Çok da zor değil bu. Yani bu konuda da bir çalışma yapılsa bu hava yolculuğu gerçekten İstanbul için çok daha hızlı, çok daha kaliteli ve dolu dolu geçer. Şununla ilgili bir açıklama yapıldı bu hava yolculuğu konusunda. İşte yeteri kadar yolcu bulunmuyor. Eğer bu şekilde bir düzenleme yapılırsa günlük iki sefer bile çok rahat gider. Çünkü insanlar İstanbul'dan alışveriş yapıyorlar. Özellikle Sinop, Karabük, Bartın, Çankırı, hatta Çorum, Kastamonu'ya gelebilir. Kastamonu'dan bir şekilde bu havalimanını kullanarak İstanbul'a sürekli bir yolculuk oluşabilir. Bunu yapmak çok kolay ama bununla ilgili bir girişim yapılmaması gerçekten düşündürücü. Bu konuda milletvekillerine mi görev düşüyor? Artık Türk Hava Yolları Genel Müdürü'ne mi görev düşüyor? Kimse bu konudaki çözümlemeyi yapsın. Yani çok zor değil yani bu. Jandarma ve polis D100 karayolunda sikorsky helikopterle denetim yaptı. Gökten ceza yağdı. Yurduntepe'de rüzgara karşı çalışmalar başladı. Ve korktuğumuz başımıza geliyor. Masa başı rezillikler şimdiden başladı deniliyor. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan da hakem takası oyunu olduğu belirtilmiş. Maç pazartesi günü oynanacak diye biliyoruz ama inşallah hayırlısı olur. Ve A Haber'den de canlı olarak yayınlanacakmış A Spor'dan. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Danıştay en son sözü söyledi deniliyor. Milletin zaferini anma programlarında dijital çalışmalar öne çıkardı denilmiş. Gündem 37 gazetesine bakıyoruz. Gündem 37 gazetesinin bugünkü başlıklarında da Yurduntepe'de çalışmalar devam ediyor. Evet, yeni bir düzenleme pist çalışması yapılıyor. Geçtiğimiz kışa yetiştirilecekti. Yine olmadı. Bu sene inşallah bitirilmiş olacak. Artık oradaki çalışmalar da bitsin. Kaç yıldır bekliyor. 2013'ten beri bu tarafa bekliyoruz. Yurduntepe bir an evvel çözüme kavuşmalı. Coğrafi işaretli ürün sayımız 15'e yükseldi deniliyor. Bunların arasına önceki günlerde Siyez'le ilgili Ziraat Odası Başkanı Mehmet Butur'u almıştık. Kastamonu'nun Siyez'de markalaş demişti. Dün de Kastamonu pastırması artık coğrafi işaretli oldu. Bunu da altını çizerek söylemiş olalım. Diğer ürünlerimiz de inşallah sırasıyla gelecek. Vali Avni Çakır'dan Taşköprü'ye bir ziyaret gerçekleşti. Vali Avni Çakır ziyaret ve incelemelerde bulunmak üzere Taşköprü'ye gitti. Bir dakika bile yerinde durmuyor Sayın Vali. Sürekli ilçeleri ziyaret ediyor. İnebolu'ya gidiyor, Taşköprü'ye gidiyor, Tosya'ya gidiyor, Araca gidiyor, Daday'a gidiyor. Hemen hemen her yere ziyaretlerde bulunuyor. Bu da yerinde oturan bir vali değil, halkın içinde halktan biri olarak çalışmalarını sürdüreceğini söyledi. Hatta dün Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığı'nı da ziyaret etti. Yani parti ayrımı gözetmeden bütün partileri de ziyaret ediyor olması da ayrıca sevindirici. Bu da güzel. Bütün herkese Devletin o sıcak elini uzatmaya çalışıyor Sayın Vali gördüğümüz kadarıyla. İnşallah başarılı olur. Etrafına etten bir duvar örülmez. Bunu da belirtelim. Sakin, sağlıklı ve güzel bir şekilde çalışmalarını sürdürür. İnşallah güzel çalışmalara imza atar. Kastamonu'nun önündeki o tıkanık yerleri bir an evvel açar da Kastamonu o özlediğimiz güzel günlere geri döner diye düşünüyoruz. Uçak seferleri başlıyor. Türk Hava Yolları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla İstanbul-Kastamonu seferlerini 21 Temmuz itibariyle başlatacağını duyurdu. İlk etapta uçak seferleri Salı, Cuma ve Pazar günleri gerçekleşecek. Dediğimiz gibi bunun her gün saat düzenlemesinde yapılmasında yarar var. Gökyüzünden ceza yağdı. D100 karayolunda böyle bir çalışma yapıldı. Havadan sikorsky helikopterlerle özellikle sürücülerin yapmış olduğu işte hız sınırlamaları ile ilgili bir ceza uygulandı. 7 araç sürücüsüne 2788 liralık ceza verilmiş. Evet, servis hizmete sunuldu deniliyor. Kaymakam Deniz Pişkin yol çalışmalarını inceledi. Emeklilerin ikramiye ödemeleri başladı. LÖSEV'den yıl boyunca et yardımı. Yine üretim takipleri devam ediyor. Açık öğretim öğrencilerine büyük fırsat. Tosya'da motosikletçilere sıkı denetim başlıklarında görüyoruz. Sözcü gazetesine bakalım. Coğrafi işaretli ürün sayımız 15'e yükseldi deniliyor. Mehmet Akif Ersoy Mahallesi su altında. Kastamonu'da etkili olan sağanak yağış önceki gün etkili olmuştu akşam üzeri. Mehmet Akif Ersoy'u mahallesini zor durumda bırakmış. Vali Avni Çakır Taşköprü'yü ziyaret etti deniliyor. Uçuşlar 21 Temmuz'da başlıyor. Başkan Ünlü sorun odaklı değil çözüm odaklıyız. Köylü uçuşların başlamasından mutluluk duyduk. Çelik ilerleyen zamanlarda her gün uçuşlar olacak ifadelerine yer vermiş. Dediğimiz gibi bu saat zamanlama süresini mutlaka ayarlamalarında yarar var. Sadece Kastamonu merkezde 28 tane büyük fabrika var. Bu fabrikaların iş adamları ve onların yanında çalışan mühendisler, işte pazarlama elemanları bile her gün İstanbul'a gidip gelebilirler. Bu da yani sadece 28 yolcuyu buradan doldurabiliyorsunuz her gün için. Yurt dışından Kastamonu'ya 2068 kişi göç etti. LÖSEV ailelere kırmızı et kolisi dağıttı. Tosya'da sikorsky helikopterle denetim yapıldı. Kaymakam Deniz Pişkin yol çalışmalarını inceledi. Şehit annesinin yol talebi yerine getirildi başlıklarını görüyoruz. Uçuş müjdesi Nasrullah gazetesinde. Evet, Türk Hava Yolları Kastamonu uçuşlarını 21 Temmuz'da başlatacak. Havalimanının açılış yıl dönümü yarın 19 Temmuz 2013 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılmıştı sevgili izleyiciler. Evet, Kastamonu'da 80 şirket kuruldu, 8 şirket kapandı deniliyor. Yine Ilgaz Yurduntepe'de sezon öncesi çalışmalar hız kesmeden sürüyor. Rüzgara çözüm mesaisi.
Domuz tuzağı ölüme yol açtı denilmiş. Yine en temel sorun döner sermaye sorunu, Mehmet Öz'ün açıklamaları var. Coğrafi işaretli ürün sayımız 15'e yükseldi. Pastırmamız tescillendi. Zarbana HES'te son sözü Danıştay söyledi deniliyor. Kastamonu Gazetesi'ne bakalım. Pastırmamıza coğrafi tescil başlığıyla bu haberi paylaşmış gazete. Kaleden uyarı taşı. Evet, yamacındaki mahallelerin kaya düşme tehlikesi içinde olduğu Kastamonu Kalesi'nden son olarak düşen büyük taş duyulan endişeyi artırdı. Hisarardı, Yavuz Selim, Akmescit ve Atabey Gazi mahallelerinin muhtarları valiliğe Kastamonu Kalesi kayalıklarının mahalleleri için oluşturduğu tehlikeyi ve yaşadıkları sıkıntıları içeren ortak bir dilekçe sundu deniliyor. Tepki ve girişimler sonuç verdi. Uçuşlar başlıyor. Tosya yolu ırmağı ifadesi ne yer verilmiş, acil altyapı alarmı. Evet, Çelik ve Ünlü'den uçuş açıklaması. Cideloş'tan sonra İnebolu Danıştay Zarbana HES itirazını reddetti. Yine Yurduntepe'de rüzgara panelli çözüm, Daday'da tarihi eser operasyonu başlıklarını görüyoruz. Ve Açık Söz gazetesi günün son gazetesi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Kastamonu'da uçak seferleri 21 Temmuz'da başlıyor talimat vermiş. Hiç kimsenin endişesi olmamışsın demiş Metin Çelik. Ilgaz Yurduntepe'de çalışmalar sürüyor. Havadan sikorsky destekli denetim. CHP İl Başkanı Hikmet Erbilgin emeği geçenlere teşekkür ediyorum demiş. Yurt dışından elimize 2068 kişi göç etti. Kastamonu pastırmasında lezzet tescillendi. Binaların giriş katlarını su bastı başlıklarını görüyoruz. Evet, pazartesi günü Tarım Günlüğü isimli programımızda saat 11'de Tarım Orman İl Müdürümüz değerli Fatih Önlem bizlerle birlikte olacak ve çok önemli konuları sizlerle konuşma imkanı bulacağız bu programda. Sizleri Mehmet Yıldız'la baş başa bırakıyoruz. Hava durumunu aktarıyor. Bizden ayrılmayın diyelim. Hoşça kalın.
Akvim TV için hazırlanan Hava Durumu programında yine sizlerle birlikteyim. Ben Mehmet Yıldız. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler. Cumartesi gününün ve pazar gününün kısacık da olsa bir değerlendirmesini yapacağım hafta sonu programı olanlar için. Cumartesi günü sabahtan hava kapalı olacak. Yalnız saat 9-10 civarında özellikle hava açık ve az bulutlu şekline dönecek. Gün içerisinde günlük hayatı aksatacak herhangi bir durum söz konusu olmayacak. Yine pazar günü de öyle. Pazar günü de hava oldukça ideal. Dışarıda programı olanlar gönül rahatlığıyla bunu değerlendirebilirler diye düşünüyorum. Yani günlük hayatı aksatacak hiçbir durum yok cumartesi ve pazar günü. Benim şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı yarınlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz temennisiyle. Hoşçakalın.
Dünyaya bir can getirmek kolay değil.
Emek ister. Şefkat ister. Sabır ister. Özen, fedakarlık, güven ister. Sevgi ister. Tüm bunları israf ettiğimizin farkında mıyız? Gelecekte de böyle zor günlere rahatlıkla göğüs gerebilmek için gelin sofralarımıza sahip çıkalım. Gıda kaybı ve israfına karşı hep birlikte harekete geçelim. İhtiyacımız kadar alalım, geleceğimizi çöpe atmayalım. Gıdanı koru, sofrana sahip çık.